Hüseyin Aslan ve Selami Sel Eselamlar. Yollarına sevdalıyım, düşerim yollara her seher. Her gün rüzgarla yarışır adımlarım. Taş sokaklarda yankılanır bir aşkın türküsü. Kırsaldır yollarım, sarı buğday tarlalarıyla dolu. Her adımda toprak kokar Anadolu'nun kalbi gibi. Şanlıurfa'nın her köşesinde bir efsane gizlidir. Her taşında, her gölgesinde medeniyetin izleri. Balıklı Göl'de tarih nefes alır. Efsaneler dilden dile yaşar, gönülden gönüle akar. Göğsümüzü kabartan nice asırların hatırası, Nemrut'un mağaralarına kazınmış insan hikayesi. Fırat, Dicle selam durur. Bereketli toprakların bağrında yaşam bulur. Sularıyla can verir toprağa. Her damlası bin ekin, bin umut doğurur burada. Gastronominin cennetidir burası. Tandır ekmeğinden isot kokusuna. Ciğer ateşinde yanan dostluklar bir kebap sofrasında birleşir dost eller. Harran'ın kubbeleri, ayın ışığına sarılır ilk üniversitenin izleri, bilimle yoğrulmuş duvarlar, göğe bakan her taş tarihin tanığıdır ve her zerresinde insanlığa dair bir umut vardır. Sadece taş değil, insan da konuşur burada. Türkü olur, ağıt olur, hikayelere karışır. Şehrin sokaklarında yaşam akar, her köşe başında kadim dostluklar taşar. Ben Hüseyin Aslan, yolcusuyum bu toprakların, her sabah hizmet için çıkıyorum yola. Kırsal ilçelerinde ekin ekiliyor, her adımda alın teri, her bakışta umut var. Şanlıurfa'm, başkentisin sen hem tarihin hem de tarımın. Sana olan sevdam tükenmez yağmura karışan bir türkü gibi. Sen ki medeniyetin kalbisin, geçmişle geleceği birleştiren o büyük şiirisin. Ne mutlu sana gönül verene, toprak kokunu içine çekene ve senin yollarında yüreğiyle hizmet edene, her adımda umut eken bir sevda seli Hüseyin Aslan'a.